Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Fetret Devri Osmanlı İmparatorluğu'nu sonlandırmıştım arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise karşınızda 3. Dünya Savaşı'nı gösteren bir senaryo var arkadaşlar. Bu senaryoyu sizlere zaten açıklama ve yorumlar kısmından direkt olarak ekleyeceğim. Oradan direkt olarak indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi harita tanıtımına gelirsek öncelik olarak Türkiye'nin topraklarının aynı olduğunu bilmek istiyorum arkadaşlar. Altta Kürdistan adında bir devlet kurulmuş durumda ve Suriye'den bir kesim topraklar almışlar. Irak ise İran'dan bir kesim topraklar alarak biraz daha büyümüş durumda. Yılımız bu arada 2049 yılı. Mısır ve Libya'nın arasında Cayranj adında bir devlet kurulmuş durumda arkadaşlar ve Cayranj devleti ikisinden biraz kısım topraklar alarak büyümüş durumda. İtalya Krallığı'na ve buradaki Balkanlar taraflarına gelecek olursak ise İtalya Krallığı'nın ortasından bir tane Vatikan adında bir devlet çıkmış arkadaşlar ve İtalya'nın vasalı. Yunanistan İtalya'dan bir kısım topraklar kaptırmış durumda ve burada Yeni Bosna adında bir devlet kurmuşlar arkadaşlar. Günümüz Erdel adında bir devlet daha kurulmuş buraya açıkçası söylemek gerekirse. Avusturya tarafında ise Afgan Union adında bir birlik kurulmuş durumda. Polonya Almanya'dan bir kısım topraklar almış durumda. Fransa'nın küçük küçük burada küçük küçük devletler kurulmuş durumda arkadaşlar. Britain Rebels ve Britannia adında bir sürü devletler var. Biliyorsunuz ben kanalda tanıtımını yapmıştım, bu Iberian Union'un nasıl kurulduğunu size göstermiştim. Bunun adında Iberian Union adında bir devlet daha var burada. Katalonya adında bir devlet daha kurmuşlar. Bu her yere bir devlet kurmuşlar açıkçası söylemek gerekirse. Birleşik Krallık dağılmış durumda arkadaşlar. Birleşik Krallık'ta böyle oynamak isterseniz tabii ki de bunda oynayabilirsiniz zaten. Buraya zaten bir tek daha Kubian Union yani Kubian Birliği adında bir devlet daha kurmuşlar arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Kaliforniya ayrılıp ayrı bir devlet kurulmuş gördüğünüz üzere, bakın burada bayrağını falan değiştirmiş durumda. Mississippi <laughs> adında bir devlet var burada. Meksika'nın ortasında ise Central Amerika Birliği diye bir devlet daha var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere farklı farklı devletler kurulmuş durumda açıkçası söylemek gerekirse. Sovyetler Birliği'ni yeniden getirmişler. Zaten onları da zaten gösterdim sizlere. Hemen Türkiye'mi seçiyorum arkadaşlar. Zorlu efsanevi yapıp savaş izinde klasik yaptıktan sonra Hindistan'ı kaldırıp 439 binlik bir ekonomimiz var. 0.43'lük bir ise teknoloji puanımız var. 2 milyon 601 bin ise bir nüfusumuz var. Bunların hepsi güzel bir şekilde ayarlanmış durumda arkadaşlar. Senaryo yapan adam gerçekten güzel yapmış. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında linki olacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi en önemli mesele ise buff konusu arkadaşlar. Buff konusunu hemen 10-10 tane vereceğim bunlara. Güzel bir şekilde dağıtacağım. Bu arada bu serinin devamı için aşağıdan like atıp henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. 300 like geldiği anda serimizin devamı gelecektir. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi bu arada Kayı Beyliğini soracak olursanız ben cuma, cumartesi, pazar biliyorsunuz benim video erişimleri biraz kısıtlı. O yüzden pazartesi günü eğer bu seriyi bitirebilirsem o zamana kadar başlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi hemen yıllarımızı başlatıyorum ve turumuzu hızlandırdıktan sonra 3175'lik bir askeri nüfus başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu askeri nüfusumuzu iki katına çıkartıp direkt olarak dibimizdeki sınırlarımızdaki değilmeye çalışacağım. Bu arada harita kısmında biraz tanıtım uzun sürdüyse kusura bakmayın arkadaşlar bu arada. Çünkü bayağı harita vardı. Bunların hepsini sizlere göstermek istedim açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi 3170'lik askeri 3175'lik askeri bölge kısmını direkt olarak Kürdistan'dan başlayıp Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan adı ve Yunanistan diye diye gideceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde buradan ilerleyeceğim. Bu arada Kayı Obası'nda veya Kayı serimizde olması gereken şeyleri açıklama kısmı ya yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni çağa hoş geldin. Yarının çağına hoş geldin diyor. Bu arada eventlar da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani büyük devletlere karşı eventlar geliyor. O devletler ise artık savaş üretiyorlar. Uganda bizimle ilişki hakaret etmiş bize Uganda devleti. Teşekkür ederim Uganda. Şimdi ilk önce Kürdistan'dan bir başlayalım arkadaşlar. Kürdistan'ın ekonomisine şöyle bir bakmak istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Kürdistan'ın şöyle 25 binlik bir ekonomisi var ve demokrasi yönetiliyor. 125.914'lük ise bir manpower yani insan gücü var. Hemen buralardan direkt olarak topraklarımıza katılın. Bu arada bu ikon paketini arkadaşlar istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de bir sonraki bölüme ikon paketini de eklemiş olurum. Gördüğünüz üzere EU4'ten anımsatan birkaç ikonlar da ekledim oyuna. Bakın şuralardan kredi al kredi öde gibi bir sürü şeyler değiştirmeye çalıştım açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi ilk önce Kürdistan'dan başladık. Kürdistan'a hemen topraklarıma katacağım ve daha sonrasında direkt olarak Ermenistan sınırına yerleşeceğim arkadaşlar. Yalnız yerleşmeden önce buralardaki asimilasyonları yapmamız gerekiyor. Direkt olarak hemen turumu hızlandırıp direkt olarak oraya bir Ermenistan sınırına geçelim abi. Dediğim gibi arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız öncelik olarak videomuza 300 like limitini gelmeyi kesinlikle olarak unutmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz 300 like bizim için bir limit. Bir bakıyorum yalnız bazen 500 like olduğu da oluyor abi. Nasıl oluyor hiç anlamıyorum ama siz yapıyorsunuz bir şeyler gerçekten söylemek gerekirse. Şimdi 7134'lük askeri nüfusum var, yani personel sayım var. Bu personel sayımı ikiye katına çıkartalım hemen ve direkt olarak Ermenistan'a da savaşımız ilan edeceğim. Ermenistan'ın başındaki adam değişmiş bu arada. Armen Sarkisyan adında birisi var. O zaman şeyi de eklemişler mi acaba? Oo, Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'la müttefik olmuş lan. Evet arkadaşlar, Gürcistan ve Azerbaycan şeyler bunlar yeniden birleşmiş biliyorsunuz gördüğünüz üzere. Bunlar o yüzden şimdi savaş ilan etmeyeceğim. Ne zaman savaş ilan edeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce sınırımı askerlerimi bir dizeyim öncelik olarak, tamam mı? Bunların öncelik olarak sınırlarımı askerlerimi dizeceğim ve daha sonrasında Ankara değil başkentimi. Başkentimi direkt olarak bir İstanbul yapacağım. Tabii ki de hareket puanım yetmeyebilir. Başkenti taşı yapıyorum. Buradan direkt olarak Konstantinopolis yani İstanbul'a yapıyorum arkadaşlar. Ve direkt olarak Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'a karşı bir savaş ilan edeceğim. Bu arada 3. Dünya Savaşı'nı Azerbaycan'la oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda farklı devletlerle oynamamı istiyorsanız yine de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunların birisine savaş ilan ettiğim anda direkt olarak hepsi gelecek sanırsam. Savaş ilan et yapacağım. Şöyle hemen gir abi. Şimdi Diğer devletler bana savaş ilan etmesini bekleyeceğim açıkçası söylemek gerekirse. Evet, bana savaş ilan ettiler. Hemen buralardan gireceğim abi. Abi bu arada senaryo yapan arkadaş gerçekten güzel yapmış. Ellerine falan sağlık diyeceğim. Bu sitemize ekleyeceğim linkini. Oradan direkt olarak arkadaşın yaptığı senaryoyu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında bu arada senaryoya ulaşamayan arkadaşlar falan varsa Discord linkimizi de bırakacağım. Discord'umuza gelerek oradan senaryoyu da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Türkiye ile Sovyetler Birliği'nin rengi biraz çakışıyor. Sovyetler Birliği'nin rengini şöyle biraz daha karartalım abi. Sovyetler Birliği'ne yakışır bir renk yapalım öncelik olarak. Evet, şimdi gelelim Ermenistan ile barışa. Ermenistan biliyorsunuz barışımızı yapmış durumdayız arkadaşlar. Şöyle aslında alabilirsem bunları da alayım abi. Bak falan olursa şimdi. Tamam. <laughs> Barış falan yaptık direkt olarak. Çünkü arkadaşlar oraya askerlerim gitmiyordu. Arada bir göl gibi bir şey olduğu için, bak şuradan askerler olduğu için gidemediler abi, atlayamadılar. Ya da benim hareket puanım kısıtlı kaldı. Hiçbir fikrim yok. Zaten orayı siz gördüyseniz yazarsınız öncelik olarak. Şimdi askerlerimizi hemen bir toplayalım. Günlük bu arada hareket puanı simgesini falan da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. 4 bunların hepsini toplam. Şimdi askerlerimin hepsini buraya bir çekeceğim. Asimilasyon yapacağız çünkü burada. 21.209'luk askerimi direkt olarak Trabzon'a bir çekelim. Gel abi sen de yerleş buraya. Şimdi arkadaşlar hemen Nahçıvan olsun. Buralardaki hemen asimilasyonları yaptıktan sonra buraları bir yerleşelim güzel olarak. Şimdi 530 binlik bir ekonomimiz oldu ve 2 milyon 988'lik bir nüfusumuz var arkadaşlar. 2 milyon 988'lik nüfusu 3 milyon yapma zamanı geldi diyorum. Şimdi öncelik olarak paramızı bir biraz daha arttırmamız lazım arkadaşlar. Hep savaş hep savaş sıkabilir biraz. O yüzden paramızı şöyle 500 bin yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam biraz ülkemizi geliştirmeye çalışacağım. O sırada zaten bakın buralar hala aynı, fark ettiyse. Değişen bir şey yok. Buraları zaten size göstermiştim. 365 binlik, 400 binlik para bize yeter de artar açıkçası söylemek gerekirse. Hemen 409 binlik paramızı araştırma değil de şöyle yatırımlara biraz daha araştırmaya şöyle verirsem bence işimizi gayet güzel bir şekilde ayarlamış oluruz arkadaşlar. Ve direkt olarak Bulgaristan'ın sınırına yerleşeceğim. Açıklama kısmındaki bu oyunun senaryonun linkini kesinlikle olarak unutmayınız arkadaşlar. Oradan direkt olarak indirip oynayabilirsiniz diyorum. Hala unutmamanızı anımsatmak bir şekilde hatırlatacağım. Şimdi gelelim ikinci bir meselemize. Bulgaristan sınırımıza yerleşmiş durumda ve bundan acaba ittifakları falan var mı diye şöyle bakacağım. Çünkü Avrupa Birliği falan sanırsam hep dağılmış durumda arkadaşlar. Japon devleti falan var. İberya Union, bak görüyor musunuz? Hepsiyle arası kötü durumda arkadaşlar. Tamam. Bu kim lan? Britanya Rebels, tamam. Bu da Fransa ilişki geliştiriyor onlarla. Hemen şuradan teknoloji ayarlarımızı falan verelim arkadaşlar. Ve direkt olarak Bulgaristan devletine bir savaşım ilan edeceğim. Hazır 3. Dünya Savaşı'ndayken tüm devletlerden nasibimi almak istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Tamam abi, bize karşı bir Bulgaristan zaten atak yapamaz durumda. Atak yapamaz durumda.
Güzel abi, buraya yerleş. Hemen topla topla. Buraya da evet, burayı kaybettik abi. Tamam, orayı kaybetmemiz bizim için bir şey değiştirmeyecek ama şuralardan şöyle askerlerimi yollayacağım ve şuradan asker al yapacağım arkadaşlar. Bu askerlerimizi direkt olarak buraya koyayım ki sıkıntı yaşamayalım açıkçasından. Hemen yerleş. Bulgaristan biliyorsunuz bir yere kadar savunuyor. Bir yerde sonra bitiyor arkadaşlar Bulgaristan'da. Mesela şu an savunması falan bitti. Bulgaristan artık savunamaz. Şuradan hemen askerlerimizi topla. Bu arada size oyuna eklediğim ufak eklentileri de göstereyim hemen şuradan. Daha dediğimde arkadaşlar gördüğünüz üzere kale simgesi falan hepsi değişmiş durumda. Gözetleme kulesi falan da değişti. Yalnız şeyi eklemedim. Mesela burada gözetleme kulesi yer alıyor. Onu eklemeyi unuttum arkadaşlar. Onu da artık bir sonraki bölümde ekleyeceğim. Bakın gözetleme kulesi normal bir gözetleme kulesine benziyor fark ettiyseniz. Mesela bunların hepsinin logosu değişebilir. Açıkçası söylemek lazımsa. Şimdi buralara ben açıkçası kalelerimde kurdum güzel bir şekilde. Buradaki askerlerimi hemen toplayacağım. Bulgaristan'da barışım yapmadan önce şuradaki askerlerimi bir sileyim. Bunu da sil abi. 9416'lık askerimi geri çekiyorum ve Bulgaristan'da direkt olarak barışım yapacağım. Hemen gel abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar Bulgaristan'dan topraklarımı almayı başardım gördüğünüz üzere. Yalnız şöyle bakacak olursak Türkiye'nin Osmanlı bir hayali olmadığını görüyorum arkadaşlar. Çünkü Osmanlı burada görüyorsunuz bildiğiniz üzere vardı Osmanlı hayali. Bunu isterseniz tabii ki de ben bir sonraki bölüme eklerim arkadaşlar. Eğer isterseniz tabii ki de. Şimdi paramız 89.000'e inmiş durumda. Hemen bu yatırımları falan kapatıyorum. O videomuzun 10. dakikasına gelmiş durumdayız. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'yle oynuyorsunuz. Boynunuzun borcu olan Yunanistan'ı da topraklarınıza katmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalnız ben buradaki asimilasyonları bitirmeden yapmayacağım tabii ki de. Öncelik olarak zaten paramız 11.000'den günlük gelirimiz 22.000'e çıkmış durumda. 22.000'lik günlük gelirse bizim için yeter de artar bile zaten. Buradaki asimilasyonları hızlı bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan hastalıklara bakabiliyor muyduk ya? Hastalıklar. Evet, koronavirüs başlamış. Ölümlerde 21.724 bir insan ölmüş durumda arkadaşlar. Şuradan şöyle bakacak olursak aslında 36 şey kalmış. Hemen bir devam ettirelim. Buradaki asimilasyonların biraz yükselmesini beklerim. Çünkü ben buradan asker bastığım anda buradaki asimilasyonlar iptal olacak arkadaşlar. Bu asimilasyonlar iptal olursa zaten biliyorsunuz ben bu savaşı kazanamam. Mesela bakın Burgas güzel bir şekilde yeşilleşti. Hafif şöyle koyu yeşile döndü gibi duruyor ama biraz daha dönmesi lazım. 2053 yılındayız. Hemen şuradan araştırmayı, malları ve yatırımları şöyle açacağım. Nüfusumuz 3.387.000. Güzel. Nüfus da güzel gayet. Evet şimdi. Evet başlayalım abi. Yunanistan Savaşı'na gireceğiz. Umarım bu savaşı kaybetmeyiz diyorum. Bakalım buradan ne kadar asker çıkıyor. Gördüğünüz üzere beklememizin karını almış durumdayız arkadaşlar. Bu kar sayesinde hemen buralardan askerlerimi basacağım. Yalnız Burgas yeşilleştikten sonra biraz bana asker vermedi farkındaysanız. Onun yerine şey verdi abi. Ona lan Yunanistan'ın neden 204.000 abi buralar hep almış doğru. Rodos falan hep onundu değil mi?
Hemen şuraya bir liman kuracağım. Limanı kur. Şuraya da bir liman kur. Yunanistan'ın 204 binlik bir ekonomisi var arkadaşlar. Yani bir nevi sıkıntıya düşme ihtimalimiz biraz fazla ama bence ben size söyleyeyim, bu savaşı kazanırız abi. İçiniz rahat olsun. Ya da kazanamayabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Sevr Türkiye Anlaşması'nda oynadığımda Yunanistan birdenbire bana bir atak yapmıştı. Benim amel defteri kapanmıştı arkadaşlar. 10 binlik asker kapanmıştı neredeyse. Güzel. Az önce Yunanistan'ın denizdeki askerlerini bitirmiş durumdayız. Güzel, buraları hemen güzel bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Askerlerimizi hemen topluyorum ve direkt olarak 6499 buraya. Şuradaki adaları falan alalım. Yunanistan'ın ben ta var ya. Bu arada az önce askerlerimiz yine gitti abi. Yunanistan çok güçlü ya. Yapan acaba adam acaba Yunanlı mı abi? Bu niye böyle ya? Kardeşim az sal be. Hareket puanı bitiyor, şuna bak. Evet, denizden çıkarmamız hiçbir şekilde sonuç vermiyor arkadaşlar. Yunanistan'a karşı bir çıkarma falan yapamıyoruz gördüğünüz üzere. Enflasyona girimi bitirdikten sonra hemen şurayı kapatıyorum. Güzel, buralarda kapat abi. Şimdi asıl amacımıza gelelim. Bu Yunanistan 200 binlik ekonomiyi nereden bulmuş durumda? Taranto'dan gördüğünüz üzere buradan bir tane toprak almış arkadaşlar. Yani <laughs> söylemek gerekirse açıkçası neden yani? Neden abi? Neden bu kadar güçlü bu Yunanistan? Yapan adam kesin Yunanlı. Ya şuna baksana kardeşim, yani bizi sal be. 12'miz. Şuraya bir çık bakayım sen. Sen de şuraya çık. Bu savaşı kazanacağım kardeşim ben. Arkadaşlar buradaki artık nüfusu kullanabildiğim kadar kullanacağım. Gördüğünüz üzere nüfusumuz habire azalıyor ama. Evet, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şuralardan hemen askerler basacağım. Bas abi, bas bas bas, güzel. 10.140, tamam mı? Sen buraya geç. 4999, bu nasıl bir askeri sayısı lan? 4999 sayı buraya da hemen toplanıyoruz arkadaşlar. Yunanistan Savaşı'nı hemen şu şekilde bitirmek istiyorum açıkçası. Bu savaş bayağı uzamış durumda. Vasallaştırma yapacağım. Direkt olarak şu kadar toprağını alıyorum arkadaşlar. Zaten hareket puanım bile yetmiyormuş zaten, fark ettiyseniz. Talepleri gönder yapacağım. Buradan direkt olarak topraklarıma katıyorum. Asimilasyonları hemen yapalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar hakaret et yapacağım. Hakaret et. Hakaret et abi. Ultimatom gönder, ihlak talebi diyorum ve direkt olarak topraklarıma katıyorum arkadaşlar. Evet, Yunanistan Savaşı'nı bitirmiş durumdayız ve İtalya'dan bir kesim topraklarda almayı başardık arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümümüzde, bir sonraki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Eğer bu seri olursa 300 like'ın üzerine like gelirse arkadaşlar serimize devam ederiz. Bilginiz olsun diyorum. Hemen aşağıdan videoyu beğenip alttan da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Senaryonun linkini açıklama ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan direkt olarak indirip oynayabilirsiniz diyorum. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.